Evet arkadaşlar, ben Miraç. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bugün yine madene ineceğiz ama bu sefer madeni düzenli bir şekilde bol ışık, 52 ışıkla ve tabelalarla ineceğim ki kaybolmayayım diye. Geçen biliyorsunuz yarım saatlik bölümümüzde çok kaybolduk. Şöyle şuraya yukarı yazalım değil mi? Şurayı şöyle kaplayalım. Buradan zaten başka yol olmadığı için şu yolu da kapatalım. Yalnız ne oldu anlamadım ama oraya bir tabela koydum. Bir şey bir şey kaydedildi diyor ama. Şurayı şöyle kapatalım. Şöyle. Neyse leriden diye çıksın, bir şey olmaz. Aa, bu taraf o tarafa çıkıyor. Tamam, anladım. Şu suyun yolunu başta bir keselim.
Bu tarafa kadar boş boşuna gelmişiz. Tamamdır. Buradan yine eski yere çıkıyor. Şu taraftan bir gidelim. Buralardan da gitmiştik. Şu solu kapatmışız. Şuradan yukarıya çıkmadık. Şu kömürleri de alayım bu sırada. Sonradan kömür sıkıntısı yaşamayalım. Bol bol kömürümüz olsun ki. Ha. Şurası vardı da. Ben şu tarafı merak ediyordum ama pek de merak edecek bir şey yokmuş. Kum taşları var. Ha. Burayla işimiz yoksa evet. Burayı da kapatalım. Ah, taşımız bitti. Neyse artık böyle anlaşılır herhalde. Kapalı oldu. Ha, bu arada şurayı görmemişiz. Oo, bayağı yine bulduk demiri.
Ha işte biz buralarda kaybolmuştuk. Demir manyağı oldum yemin ediyorum. Diyecektim ki ha ben buradan aşağı düşmüştüm. Sonra da yukarı çıkamamıştım. Şuradan biraz alayım da şurayı kapatayım ha. Şuraya bir şuradan bir demirleri alalım. Yalnız biz buraya da herhalde boşu boşuna geldik. Ha bir şurada demir var. Demirleri aldım. Şöyle biraz taş toplayalım da. Tam kapattık orayı da. Burada zaten bir şey yok. Şuradan yine demirlerimizi alalım.
Allah yanıyor. Ne zaman? Ha. Neyse ya, biz bu kadar uğraştık da büyük ihtimal orada hiçbir şey yok. Ondan dolayı biz burayı da kapatalım.
Ha, biz burayı kapatmıştık. Madeni bayağı düzenledik arkadaşlar. Yukarıya çıktı mı da tamamdır. Ha. Bu arada arkadaşlar şimdi bu madendeki bütün demirleri sömürdük. Siz de gördünüz. Şimdi ne yapacağız? Eve gittikten sonra eve şöyle bir gidelim. Evimizin altından bir yer kazmaya başlayacağız. Tabii benim kazacağım yer buradan başlayacak. Ondan sonra oradan ben bir şeyler bulmaya çalışacağım derken şimdi şunu şuraya koyalım. Bu uyuyup kalkalım. Bir de şey yapacağım şimdi. Tarla yapacağım. Tarla yapımını göstereceğim daha doğrusu. Ondan dolayı elimizde şu an demir var mı? Demirimiz de var. Şöyle bir kova yapalım. Kovayı da aldıktan sonra şöyle gidelim. Odunumuz yok yalnız. Şuradan odun alalım. Bir de tohum lazım ama pek tohumumuz yok herhalde. Tohumlar şunlardan çıkıyor arkadaşlar.
Bu arada biz de şuradaki bir ağacı keselim. Burada boş bir yer kaplıyor çünkü yani. Burada durması anlamsız. Şimdi 5 tane tohumla idare edelim. Zaten sadece göstermek yapacağım. Sonra da kendime büyük yaparım. Pardon, yanlış oldu. Şöyle bir şey. Kovamızla denizden suyumuzu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Bir kere daha alıyoruz. Ortaya koyuyoruz. Bir kere daha alıyoruz. Heh, tamamdır. Daha sonra şu çapa, taş çapayı alıyoruz. Böyle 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 yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra da tohumlarımızı buraya böyle ekiyoruz ama benim eksik kaldı. Hemen şuradan şunları bir tamam aldım. Burada böyle bir tarla oluşturuyoruz. Böyle arkadaşlar, tarla oluşturma işi de. Ha, bu arada bunları da alalım.
Böyle yapalım. Daha sonra da şu ağacımızı da keselim. Bunu da kestikten sonra arkadaşlar size bugün nasıl tarla kurulduğunu öğrettim. Şurada demirlerimizi de şuradan alalım. Şeker kamışı ile şöyle kağıt yapıyorsunuz. Şeker kamışı ile şeker de yapılıyor. Bunu da göstereyim. Böylece bu bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Başka yapacağımız bir şey var mı diye düşünüyorum. Buraları ben güzelleştireceğim arkadaşlar. Evet, tamam. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere diyelim. Sen kalın, güle güle.